Selamlar. Bugün sizlerle beraber üç hamlede matlar çözüyoruz. Bunun ilki gelmişti. İşte bu da ikincisi. Ya uzun zamandır video atamadığım için hepinizden özür dilerim. Evet, üç hamlede matlar. Bu arada siz de bulmaya çalışın. Evet. Sıra beyazlarda. Biraz bekleyeceğim. Ben buldum. Hadi. üç, iki, bir. Burada kale A altı gibi bir fedamız var. Ve bunu böyle almayı şah çekmeniz gerek. O yüzden piyonu sürüyoruz ve B altıya da çok güzel bir mat oluyor. Evet, yine sıra beyazlarda. Hmm, düşünelim. Ben buldum. Siz de videoyu durdurup e, bulabilirsiniz. Evet, neyse söylüyorum. Arkadaşlar, e, vezir G altıya geliyor. Böyle işte, ve, vezir G altı. Sonra e, F G altıya piyon şah ve en sonunda at F yedi. Çok güzel bir mat. Evet. Gene beyazlarda. Düşünelim. Tartışalım. Kale B sekiz veya kale A yedi. A yedi değilmiş. B sekizi deneyelim. Evet, o da değilmiş. Olabilir mi? Kale B sekiz değil. Vezir B sekiz. Vezir B sekize kale çarpı B sekiz alacak. Böyle, bu, bu olmaz herhalde. Evet.
Olmaz herhalde. Ya çok kolaymış. Evet, çok kolaymış. Neyse. Beyaz oynar, mat eder, üç hamle. Hmm. Hı hı. Vezir D sekiz. Evet. Kale. Evet. Ve kale G sekiz. Bu da çok kolaydı. Bu arada videoyu e, lütfen durdurun. E, siz de bulmaya çalışın. Yoksa bir şey öğrenemezsiniz. Nasıl öğrenirsiniz de durdurursanız daha çok şey öğrenirsiniz. Tek şah çekebileceğim hamle bu. Ha, bu şu mu ya? Yok. Ha, evet. At F altı. Ay, burada iki hamle matı bulanlar ya, e, yazabilir veya durdurup bulabilir. Ve bu kadar. Evet. Ben buldum. Lütfen videoyu durdurup düşünün. Ve arkadaşlar e, açarak şah var. At F yedi. E, at F yediye şahına G sekize kaçmak zorunda. Ve burada kale H sekiz yapıyoruz. Kale H sekize mecburi olarak at H sekiz alıyor. Ve biz at H altı gelerek mükemmel bir mat ediyoruz. İsterseniz bir bakalım. Evet. Bu sefer siyah. Siyah buluyoruz. Tamam.
Arkadaşlar ben buldum. Siz de videoyu durdurup düşünün. üç saniye veriyorum. Ve evet, hamlemiz vezir H üç. Ve çok güzel bir vezir fedası. Kale H iki, buna da at E iki. Orada e, at F altıya alıyor. At F üçe alıyordu kale. Ben yapmadık ve beyaz oynar. Yok, o değilmiş. Buldum ben. Siz de düşünün. Ve hamle fila dört. Gördüğünüz gibi şahı sıkıştırdık. B üç, şah B beş ve C dört. Evet ve e, video videoyu beğendiyseniz bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zaten abone ol yazıyordur. Like'ı da biliyorsunuz zaten. Evet, beyaz oynar kazanır. Buldum. Ben kale H yedi düşündüm. Buldum. Evet arkadaşlar, ben buldum. Başka hamlesi yok. Evet, buldum. Düşünün ve ilk hamlemiz vezir G yedi. Buna kale G üç mü? Aa, bir dakika. Evet. Ama şu kale G üç'le de mat vardı. Değil mi? E, kale G üç'le de mat vardı. Videoyu sarın. Görürsünüz. Evet, beyaz oynar kazanır. Ama yok. Neredeydi bu? Hı. Bu, bu da olmaz. Bu, o da olmaz. Piyon. Evet, piyon sürmekmiş. E, piyon B dört, fil çarpı B dört. Bu mu ya? Yok. Bunu alırsa öyle alır. Ona hayır. Bilirsek böyle alır. Böyle girsek öyle alır. Hayır. Burada şah çekmemiz lazım.
Bu değildi zaten. Bu da olamaz. Bu olmaz. Evet. Bu mu ya? Yok. Bu desem şart çekmek zorundayız. Evet. Buldum. Biraz uzun sürdü ama buldum. Nasıl kaçırdım ya? Evet arkadaşlar buldum. Şimdi videoyu durdurup düşünün ve hamle burada. Vezir H yedi. Şah yedi kale çarpı G yedi. Şah sekize at G altı ve mükemmel bir mat. Evet. Oynar kazanır. Bunu çözmüştük. Evet, bu çıkmamış mıydı? Evet, bu çıkmıştı. Evet, bu çıkmamıştı. Evet. Hangisi gelecek diye bekliyorum. Burada vezirle alamam. Şah çekmem lazım. Buraya kalıyor ve çok kolay bir mat. Veya şey oynar kazanır. Oynayacağım. Bu da olmaz. Aa, buldum. Bu mu? Yo. Bu mu? Yo. Hangisi ya? Evet. Biraz düşünelim. Kale C bir. Bu değildir. Aa evet buymuş. Kale, kale C bir. Kale E bir. At E bir ve vezir E bir. Bu da çok kolay bir matla. Ya size bir kolaylık yapayım. Hadi bunu bulun. Hadi. Geri dönelim. Hı. Düşünelim, tartışalım.
Orada vezir aslında bu arada mat oluyordu. Fil D dört ile. Hmm. Ve tek hamlede mat var. Evet arkadaşlar ben buldum. Videoyu durdurup düşünün. Evet. Hamle fil D dört. Evet. Beyaz oynar. Aa, tek at. Evet. Fil oynar kazanır. Hmm. Buraya gelse. Ya bu buraya gelse yok. Evet kesin. Evet. Tek. Kalıyor zaten. E, bu olmaz. Şah çekebileceğimiz bir bu var. Bir de bu var. E, şu var da o yok. Olmadı zaten. Böyle diyeceğim de olmaz zaten. Saçma. Atlama bir şey. Evet, hamle kale ikiymiş. Az önce buldum. Ve burada bir hamlede mat. Bu kadar. Ve sonra kazanır. Kolaymış. Evet. Neyse. Bir tane de şu fil çiftini çözelim ve videoyu kapatalım.
Beyaz mat edecek. Evet, kazanır, kazanır da kazanır diyor yani, mat edecek. Yani bir dakika, taş, taş kazanır galiba. Yok, yok. Bu mu? Evet, hamle. F beş, F beşti bu arada. Şimdi buldum. Ee, fil F beşe, kale F beş, G F beşe, vezir H beş, ona vezir D altı. Şimdi ne yapacağız? Bu böyle mi? Yok. Ha, bu, bu, bu değil mi? Ha, değilmiş. Kolaymış. Neyse. Sonunda başarılı olamadım. Neyse, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve görüşürüz.